Tarım işçileri eğitim, sağlık, sağlığa erişim, eğitime erişim, sosyal güvencesizlik, bunun dışında hijyen ve sanitasyonda yaşadıkları eksiklik, yaşam ortamının gerçekten insana yakışır bir ortam olmaması gibi bir sürü dezavantajlı bir grup aslında. Çünkü eğitime gerçekten erişimde bir kısıtlılıkları var. İsteseler de bunu bazen başaramıyorlar. Sağlığa erişimde de aynı şekilde kısıtlılıkları var. Sosyal güvencesinin olmaması onları hem ekonomik hem sosyal açıdan da son derece etkiliyor. Yaşam alanlarında bir altyapının olmaması, çadır yaşamı içerisinde riskler içinde barınıyor olması da bir dezavantaj sağlıyor. Çünkü bu insanlar bir drenaj kanalının kenarında her türlü riske açık bir şekilde yaşıyor. Drenaj kanallarının genelde içerisinde sular var, su kanalları var. Oradan gelecek sürüngenler, böcekler, boğulma vakaları, alanda elektrik kullanımı ile ilgili problemler var ve açık kabloların sahada yoğun olduğu gibi gibi bir sürü aslında böyle riskleri var. Bunların hepsi tarım işçileri açısından bir dezavantaj. Aynı zamanda tarımda da çocuk işçiliğin son derece yüksek olması da bir dezavantaj. Bunların hepsini toplarsak mevsimlik gezici tarım işçileri bu alanda en yoğun şekilde dezavantajların olduğu bir grup olarak karşımıza çıkıyor. Bir de bunun yaşam alanı haricinde çalışma ortamı var. Çalışma ortamında da yaşadıkları dezavantajlar var. Yani günümüzde mesela afetler ve iklim değişimi de mevsimlik gezici tarım işçilerini yoğun bir şekilde etkiliyor. Yani iklim değişiminde mesela ani hava olaylarında bir sel ya da aşırı sıcaklık gibi ani hava değişimlerinde birebir etkilenen bir grup ve bununla ilgili önlemler, tedbirler alınacak bir konumu da yok. Yani açık bir saha ve o sahada ya çalışmak zorundasınız, çalışmayıp bu sefer ekonomik zorluklarla boğuşmak zorundasınız. Sizi böyle makasa alan bir tarafı da var. Yani o iklim değişimine karşı sizin kendinizi ortaya koyabilecek, hayır ben bu işi yapmıyorum, direkt reddedebileceğiniz bir durum da yok. Çünkü bu sefer de sizi ekonomik olarak zorlamaya başlayacak bazı şeyler. Bu yönden de çalışma ortamında da dezavantajları çok. Totale baktığımızda gerçekten böyle bu işçilerin hiç mi bir avantajlı tarafı yok? Gerçekten o avantajlı tarafları bulmak çok zor yani. İlk gözlemlerimiz zaten yoğun bir şekilde depremin etkilediği tarımsal alanda depolara, göçük altında kalan makinelere gözlemlemeye başladık ve orada acil bir durum vardı. O acil durumda da tarım açısından bakacaksak depoların yıkılmış olması, çiftçilerin tarım makinelerinin çoğunun göçük altında kalması, tarımsal üretimi ve o tedarik zincirindeki bütün yapının kırılmasıyla birlikte tarımsal üretiminin durduğunu gözlemledik ilk günden itibaren. Tarımsal üretimin Tekrardan canlanması ve tekrar faaliyete geçmesi bayağı bir zaman aldı. Yaklaşık 3 ay gibi bir zaman aldı aslında tarımsal üretimin gerçekten böyle biraz daha yapılabilir düzeye erişmesi. Altyapıda ciddi problemler vardı. Tarımsal üretimin çeşitli faaliyetleri için gerekli olan tedarikleri sağlayacak işte tohum, ilaç, gübre, bu tarımsal faaliyetler için, hayvancılık için süt toplama tesisleri, besleme için yem problemleri gibi gibi böyle çok çeşitli detay problemler vardı. Burası durduğundan dolayı da mevsimlik gezi tarım işçilerinde bu sefer depremden şu şekilde etkilendi. İstihdamda, çünkü hasat döneminde olan bazı tarımsal faaliyetler vardı. Örneğin Hatay Kırıkhan'da havuç hasadı. Diğer bölgelerde işte yine Hatay'da zeytincilikle ilgili budama faaliyetleri, ondan sonra Erzin bölgesinde Narenciye'de hasat dönemindeydi. Diğer bölgelerde çeşitli tarımsal faaliyetlerden işte budama, ilaçlama, gübreleme gibi faaliyetlerin uzun bir süre durduğunu izledik ve tarım işçileri bu 3 aylık süre içerisinde istihdamda ve ekonomik gelir kaybında ciddi problemlerle baş başa kaldılar. Aynı zamanda o tedarik zincirlerinin kırılmasıyla birlikte su, gıda gibi malzemelere erişimde de sıkıntılar yaşadılar. Tarım işçileri konakladığı ve yaşadığı alanlar genelde kırsal alanda tarım arazilerinin içerisinde drenaj kanallarının çevresinde yaşam alanları bulunuyor. Bu yaşam alanları genelde çadır alanları oluyor. Büyük bir bölümü çadır alanı brandadan işte maksimum 20-24 metrekarelik çadırların içerisinde ortalama 7-8 kişinin yaşadığı bir yaşam alanından bahsediyoruz. Bu yaşam alanlarında suya erişimde, gıdaya erişimde ciddi problemler yaşadı. Kayıplar olmadı. Depremden böyle direkt etkilenmiş bir çadır grubunda ölüm ya da yaralanma gibi sonuçlar gözlemlemedim. Merkezde yaşayan tarım işçileri de vardı. Örneğin Kırıkhan'da, Erzin'de, Hatay'da, Adana'da. O tarım işçileri de depremden ölümlü sonuçlarla karşı karşıya kaldılar. Yani burada hem tarımsal üretim faaliyetlerinde hasat faaliyetlerinin ve diğer faaliyetlerin durmasıyla birlikte gelir kayıpları artmış oldu tarım işçileri açısından.
İlk önce acil durumun tanımını yapmakta fayda var. Acil durum dediğimizde toplumun tamamını veya belirli bir kesimini normal yaşam veya faaliyetlerden alıkoyan, kesintiye uğratan ve acil müdahale gerektiren bu olayların yarattığı kriz durumuna acil durum diyoruz. Sebebi ne olursa olsun insan eliyle veya doğal yoluyla acil durumların yarattığı olumsuz etkilerin tamamını ortadan kaldırmak mümkün değil. Her zaman mümkün olmasa da olumsuz etkileri azaltmak mümkün diyebiliriz. Bu süreçte ise psikososyal destek ve ruh sağlığı hizmetleri kişilerin hayata daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için önem teşkil ediyor.
Bireylerin travma, stres ve belirsizlikle başa çıkmalarını sağlamak, normalleşme sürecine destek olmak için kritik bir rol oynuyor. Sadece bireysel değil, kolektif iyileşme açısından da önem teşkil ediyor. Çünkü acil durum dediğimiz noktada sadece bireylerin fiziksel olarak etkilenmesinden bahsetmiyoruz. Psikolojik sağlıklarından da derinden etkilenmesinden bahsediyoruz. Mevsimlik tarım işçileri zaten hali hazırda sosyal güvenceden uzak, yer değiştirme, yoksulluk, düşük gelir ve çalışma koşullarının kötü olması nedeniyle zaten savunmasız bir grup. Acil durumlarda 6 Şubat depremi gibi büyük çaplı afetlerden sonra kişilere psikososyal destek ve ruh sağlığı hizmetlerinin sağlanması daha da büyük bir önem teşkil ediyor diyebiliriz bu gruplar için. Bu kapsamda psikoeğitim çalışmaları yapılabilir, destek grupları organize edilebilir kolektif dayanışmayı güçlendirmek için. İşlerinin sabit bir şekilde olmaması adına bizim de sahada yaşadığımız bir durumdu bu. Mobil hizmetler gerçekleştirilebilir, mobil ekipler aracılığıyla psikolojik destek sunulabilir ve her şeyin ötesinde aslında bunlar yapılırken dil ve kültüre duyarlı bir yaklaşım benimsenmesinin ne kadar önemli olduğunu da vurgulamak istiyorum. Destek hizmetlerini işçilerin anlattığı dillerde ve kültürel hassasiyet korunarak yapılması onların alabileceği yarar açısından da önemli bir noktada.
Biraz derinleşen risklerden söz ettiğimiz için ve depremden sonra aslında herkesin temel sağlık, temel beslenme, temel barınma ve psikososyal ihtiyaçları belli bir düzeyde arttığı için mevsimlik tarım işçilerinin daha da görünmez olduğu bir koşulda onlara aslında bu imkanı sağlıyor olmak ve beraber neler hissettiklerini, neler düşündüklerini ve problemlerin neler olduğunu konuşabilmek bence çok kıymetliydi. Çünkü yani ruh sağlığı okuryazarlığı elbette ki önemli ve iyi olma halinde geçmiş yaşam koşullarını aslında deprem sonrasından çok ayıramıyoruz. Ama geldiğimiz noktada fark ettik ki biraz konuşmaya, biraz danışmaya, örneğin işte oğlum çok korkuyor ya da ben işte depremden sonra telefon bağımlısı oldum çünkü tüm hayatım bitti, yani sosyal hayatım bitti gibi örneklere rastlayıp bu konuda neler yapılabileceğiyle ilgili hem daha fazla kurum ve kuruluşu yönlendirme şansımız oldu hem de onların kendi kendilerine yardım stratejilerinde neler yapabilecekleri konusunda rehberlik edebildiğimizi düşünüyorum. Bu desteğe ihtiyaç duyup duymadığının farkında olmayan, çünkü yani yaşam koşullarının içerisindeki zorlukların ağırlığıyla tamamen aslında yaşamı survive etmeye çalışan da bir grup olduğu için bunun çok kolay olmadığını, yapılandırmanın zor olduğunu söyleyebilirim ama özellikle Kadınlarda ve gençlerde bu tip görüşmelerin çok işlevsel olduğunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Biz de bunun etkisini gördük. Yaşlılar dediğimiz grupta da paylaşmak, konuşmak, dertleşmek noktasında ele aldığımızda onların da buna ne kadar ihtiyaç duyduğunu ve dinleniyor olmanın, bunu konuşabiliyor olmanın ve varsa bir kaygısı bunu yansıtabiliyor olmasının pozitif etkisini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Acil durumlardan sonra bir takım belirtiler ya da işte stres yanıtları gösterebiliriz. Örneğin uykumuz kaçabilir, kalbimiz hızlı hızlı atabilir, bedensel ve zihinsel olarak işte unutkanlık, uykuya dalmakta sorunlar gibi sorunlar yaşayabiliriz ama bunların bir süre sonra kendiliğinden tekrar normale dönmesini bekliyoruz. Aslında rutine dönmesini bekliyoruz. Dolayısıyla bu süreçlerde özellikle psikolojik ilk yardım ya da ruh sağlığı desteğini doğru bir şekilde vermediğinizde bu sürenin uzadığını, hatta bazen bunun hiç geçmediğini de görebiliyoruz. Anormal durumlarda aslında kişinin normal olmayan davranışlar sergilemesi normalken herhangi bir destek süreci vesaire devreye girmediğinde bu kişinin kendi normali olmaya başlıyor. Korkular, kaygılar, endişeler. Dolayısıyla özellikle kırılgan gruplar için zamanında etkin, ihtiyaç duyduğunda ulaşabileceği ruh sağlığı yardımı ve kaynaklarını oluşturmak oldukça önemli. Burada bu desteklerin sürdürülebilir olması o noktada çok önemli. Yani bir şeye ihtiyaç duyduğunda, örneğin kendini iyi hissetmediğinde ya da işte çocuk korktuğunda ya da okula devam etmek istemediğinde nereye ve nasıl başvuracak, bu endişeyi nasıl giderecek, bu umutsuzluk ve özellikle hayal kırıklıkları bu kadar yüksekken bunun nasıl üstesinden gelecek kısmında daha erişilebilir ruh sağlığı desteklerinin olması önemli. Bu ihtiyacın yaratılması da önemli bu gruplar için. Çünkü aslında bu tüm toplum için böyle. Ruh sağlığı biraz her şey bittikten sonra ya da şeyler bozulduktan sonra başvurulması gereken bir ihtiyaç ya da kaynak olarak gözüküyor. Aslında öyle değil. Tüm afet müdahale süreçlerinin bir parçasıdır. Örneğin depremde bir yardımı dağıtırken siz insanların gıda ihtiyacını karşıladığınızı varsayarsınız ama gıda paketlerini insana uygun olmayan bir şekilde dağıttığınızda o zaman siz yeni bir aslında travmaya da yol açarsınız. Yani o işin psikolojik, yani bireysel ve toplumsal travma kısmını hiçbir zaman kaçırılmaması gerekiyor ve yardım süreçlerinin tümünde aslında MHPSS ilkelerinin uygulanıyor olması gerekiyor. Bu açıdan hani genel olarak baktığımızda tarım işçileri de aslında tüm acil durumdaki diğer dezavantajlı gruplar gibi bu stresi ve bu sorunları yaşıyorlar. Hiç fark etmeden hayatını sürdürenler ve devam ettirenler oluyor. Bunları yüksek düzeyde fark edip ne yapacağını bilemeyenler oluyor. İşte bizim orada destek mekanizmaları ve kaynaklarını sunabilmemiz gerekiyor. Aslında eksik olduğumuz temel yerlerden birisi orası.
Psikososyal destek sürecinde amacımız etkili bir destek sunmaksa, kırılgan grupları güçlendirmekse elbette ki yaşı göz ardı edemeyiz. Biz bu sahaya çıktığımızda aslında şunu gördük. Mevsimlik gezici tarım işçilerinin yaşadığı sorun alanları birbirinden çok farklı değil. Sorun alanı derken aslında neyi kastediyoruz? Barınma, beslenme, sağlık gibi birazdan detaylandıracağım. Birçok sorun alanı var. Peki yaş gruplarına göre bu nasıl değişiyor diye soracak olursan eğer. Örnek veriyorum, barınma sorun alanında, biz buna sorun alanı diyoruz. Sorun alanında gençler daha özel, daha kendilerine ait olabilecekleri bir alan ararlarken aslında yaşlıların ihtiyacı, yaşlı tarım işçilerinin, mevsimlik gezici tarım işçilerinin ihtiyacı daha sessiz, daha huzurlu ve daha rahat bir ortam aslında. Benzer şekilde beslenme bir sorun alanı bu meslek grubunda. Peki biz bunu gençlerde ve yaşlılarda nasıl görüyoruz? Gençlerde bu beslenme sorun alanı bizim karşımıza gelişim eksikliği olarak karşımıza çıkıyor. Biz bakıyoruz ki evet, gerçekten beslenmeye dayalı bir gelişim eksikliği var. Yaşlılarda ise kronik hastalıkların, hali hazırda var olan kronik hastalıkların diyebiliriz hatta buna yaşa bağlı, daha da artması, tetiklenmesi ya da iyileşmesinin gecikmesi gibi sorunları görüyoruz. Benzer şekilde sağlık kesinlikle bir sorun alanı bu meslek grubunda. Biz gençlerde daha çok işte çocuk sahibi olmak, kadınlarda gebelikle ilgili sorunlar gözlemlerken az önce söylediğim gibi yaşlarda kronik hastalıkların ön planda olduğunu görüyoruz. Ya da güvenlik bir sorun alanı. Örnek vermek gerekirse bizim çalıştığımız yaş gruplarında 18-24 ve işte 55-60 yaş üstü tarım işçilerine bakacak olursak onlar tarlaya gittiklerinde çocukları o yaşam alanı, çadır alanında kendi başlarına kalıyorlar. Mesela baktığınızda bu bir güvenlik açığıdır. Fiziksel ve sosyal güvenlik olarak, sosyal güvenlik olarak zaten problemler var. Sosyal güvenliği biz daha çok yaşlı tarım işçilerinde emekliliğe bağlı bir sosyal güvenlik sorunu olarak gözlemliyoruz. Şimdi biz bu sorun alanlarını genel olarak ele alsaydık eğer, bu insanların beslenmeyle ilgili sorunu vardır dediğimizde sanki bu sorun alanının ortaya çıktığı alanlar da aynıymış gibi anlaşılıyor. Ancak değil, her yaş grubunun bu sorun alanlarını yaşamın gelişimsel evresine baktığımız için deneyimlendiği noktalar farklı. Dolayısıyla biz bu projeyi yürütürken yaş gruplarına bu yüzden bu kadar önem verdik. Bir psikososyal destek süreci yürüteceksek eğer, bu desteği kimlere vereceğimiz, hangi yaş grubuna, hangi cinsiyet grubuna vereceğimiz, hatta bunun lokasyonu da oldukça önemli. Bizim için çok önemli bu ayrım yapabiliyor olmak. Çünkü aslında biz mevsimlik gezici tarım işçilerinin yaşadığı sorun alanları aynı olsa da yaş gruplarına göre bu ihtiyaçların farklılaştığını zaten ön çalışmamızda görmüştük. Dolayısıyla bu psikososyal destek sürecinde, MHPSS sürecinde de bu uygulamada da gençlerle yaşlıların ayrımını aslında daha spesifik ve daha odaklanmış bir şekilde, yaş grubuna odaklanmış bir şekilde hazırlamak, onların ihtiyaçlarını daha iyi olacağı için, daha iyi karşılayacağı için, daha kapsayıcı olacağı için aslında bu şekilde bir çalışma yürütmek istedik.
Depremden sonraki çalışmaları konuştuğumuzda aslında hep aynı yerde tıkanıyoruz. Bizim gerek tarım işçileri, gerek tarım işçilerine benzer kırılgan gruplar ve dezavantajlı gruplar için hazırlık ve planlama kısmını bir kere konuşabilmemiz gerekiyor. Çünkü müdahale dediğimiz kısımda zaten yapılabilecekler hem sınırlı hem de bir yandan diğer aşamalara göre daha belirlidir. Dolayısıyla eğer hani bu konuda özellikle Kalkınma Atölyesi'nin UNICEF'le birlikte yaptığı bir çalışmada ben de görev almıştım. Tarım işçileri için bir hazırlık rehberi afet planlama ile ilgili. Bu tip rehberlerin hem yerelde düşünülmesi hem de gruba özel, hedef gruplara özel ayrıntılandırılması çok önemli. Çünkü bu triyaj denilen, yani afet durumlarında önceliklendirme işi aslında müdahale aşamasındaki biraz hazırlık ve planlamadaki tanımlarla ilişkilidir. Dolayısıyla bu konuda çalışan tüm kurum ve kuruluşların bundan sonraki süreçte, yani iyileştirme aşamasıyla paralel aslında bu tarım işçileri gibi özel grupları nasıl dahil edebileceklerini düşünmeleri büyük resimde çok önemli. Ne olursa olsun afetler yaşandıktan sonra yapılması gereken şey de aslında grubun ihtiyaçlarını doğru tanımlamak. Uzmanların, yani özellikle sahaya çıkan uzmanların bir kere grupları tanıması çok önemli. Yani herkesi yani temel ihtiyaç sahibi gibi görmenin aslında daha sürdürülebilir bir afet yönetiminin önünde çok büyük bir engel oluşturduğunu görebiliriz. Onun dışında da gerçekten gerçek ihtiyaca yönelmek ve biraz müdahale sürecini de tarım işçileri açısından planlamak gerekiyor. Göçer bir topluluk oldukları için bulundukları adreste bazen olmuyorlar ve bizim çalışmamızda da mesela planlama konusunda gittiğimiz, yani buraya gideriz dediğimiz yerde tarım işçilerinin bulunmadığı ve bizim yeni lokasyonlar ya da güzergahlar belirlemek zorunda kaldığımız yerler vardı. Bunları işte öngörebilmek çok önemli. Yani grubun dinamikleri, grubun özellikleri ve grubun ihtiyaçları sonra o depremin gerçekliği ve depremin yarattığı etkiyle birleştirildiğinde aslında biz daha nitelikli, daha ihtiyacı zamanında ve etkin bir şekilde sağlayan bir müdahaleden bahsedebiliyoruz.
Deneyimsel olarak sadece benim için öne çıkan, ilgimi çeken gençlerle ilgili yaptığımız görüşmelerde gençlerin şu ilişkiyi net olarak kurabilmeleri çok ilgi çekiciydi benim için. Yani biz mesela sanal bağımlılığı ve teknoloji bağımlılığını deprem üstünden hiç ele almamıştık bugüne kadar ve gençlerle özellikle yaptığımız görüşmelerde işte tarladan çıkıyorum, eve gidiyorum. Eskiden gittiğim sosyal alanlar vardı ve orada vakit geçirebiliyordum. Şimdi öyle alanlar yok. O yüzden sürekli telefondayım. İyice bağımlı oldum. Mesela bu aslında hani teknoloji bağımlılığı denilen şeyin acil durumlarla olan etkisi açısından benim için çok önemli bir şeydi. Yani sosyalleşme imkanlarının gençlerin elinden gitmesinin başka başka diğer sonuçlar açısından önemliydi. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında da yani hala ne olursa olsun üstünden biz bir sene sonra, 1,5 sene sonra aslında bu çalışmayı yaptık. Hiçbir yardım sürecine girilmemiş tarım işçilerine rastlıyor olmak. Yani bir şeye ihtiyacınız var mı sorusunu önceden duymamışlardı. Bunu depremden sonra da hiç duymamış olmaları bence çok beni mesela profesyonel olarak da etkileyen şeylerden bir tanesiydi.
Biz projelerde gerçekten bu temaları birleştirip bütüncül bakmaktan tarafız. Çünkü eğer bu olaylara, yani mevsimlik tarım işçileri ve çocukların yaşam alanında ve çalışma ortamında yaşadığı bütün problemleri ele alabilmenin yöntemi bu bütün temalarla birlikte hareket edebilmek. Yani bu eğitim, sağlık, çalışma ortamı, yaşam ortamı, güvenceleri, sosyal hakları, yasası, kanunu bütünüyle bakmak gerekiyor. Bütünüyle bakamadığımızda bu sefer sürdürülebilir işler çıkartamıyoruz. Yani disiplinler arası çalışma yapmanın avantajı da bu aslında. Yani eğitimle birlikte, sağlıkla birlikte, işte ruh sağlığıyla birlikte sahada olmanız size farklı bir bakış açısı da kazandırabiliyor ve çözümü biraz daha böyle kolaylaştırabiliyorsunuz. Eğer bütüncül bakamadığınız anda da zaten yaptığınız iş bir yere kadar gidiyor ve durmak zorunda kalıyor. Çünkü sadece o problemi yok yani. Ama bütüncül bir yaklaşımla bu tüm disiplinler arası konuları birlikte ele alıp ve bütüncül yaklaştığınızda bu sefer sürdürülebilir kılacağız yapacağımız işleri. Bu yüzden biz önemsiyoruz ve genelde çalışmak istiyoruz yani farklı bilimlerle.